Bazı izler vardır, yıllar geçtikçe tozundan eser kalmaz. Bazı izler de vardır, yıllar geçse de izi yerinden kalkmaz. İşte hem eseri kalmayan hem yerinden kalkmayan izler peşinde. Ben Tolgahan Doğan. Maziden izlere hoş geldiniz. Konuşacaklarımız var. Bugün sizlerle beraber tozundan eser kalmayan izler peşinde olacağız. Bugün sizlerle beraber adı sadece kaynaklarda geçen ama maalesef günümüze ulaşmayan türbeleri incelemeye çalışacağız. Bugün birkaç türbe üzerinde durmaya çalışacağız. İlk olarak Eslim Paşa Hatun Türbesi'nden başlayalım. Eslim Paşa Hatun. Günümüzde yeri tespit edilemeyen türbelerden bir tanesi de Eslim Paşa Hatun Türbesi'dir. Türbenin nerede olduğu bilinmemekle birlikte Konyalı Mehmet Hamza Kadı'dan edindiği bilgiler ışığında Colaki Mahallesi'nden Erva Kabristanlığı'na giderken sağ taraftaki sırtta Eslim Paşa'ya ait bir mezar taşının varlığından bahsetmektedir. Ancak günümüzde bu tarifin olduğu yere gidildiğinde bu mezar taşına rastlanılmamakta. Türbe 2. Beyazıt döneminde Ahi Süleyman tasarrufundaydı ve tarla yönünden bir tarla bu türbeye o dönemde gelir olarak vakfedilmiştir. Hicri 906, miladi 1500, 1501 yıllarında 2. Beyazıt adına vakıfların tespiti amacıyla tutulan defterde türbe ile ilgili şu ifadeler geçmektedir. Türbe-i Eslim Paşa Hatun der tasarrufu Ahi Süleyman şeklinde bir ifade geçiyor ve biz bu ifadeden türbenin tasarrufunun Ahi Süleyman'da olduğunu anlıyoruz. Fatih Sultan Mehmet Han döneminde Aksaray vakıflarının tespiti amacıyla tutulan defterde de türbenin vakfı şu şekilde ifade edilmektedir. Vakfı Darül Huffaz Eslime Paşa Hatun zemini tarla yünü meşhur yerdedir şeklinde geçmekte. Bu tespitten anlayacağımız üzere Eslim Paşa Hatun Türbesi ve Darül Huffaz'ı vardır değerli arkadaşlar. Yani bu tespit bize neyi aktarıyormuş? Eslim Paşa Hatun Türbesi ve Darül Hüffazı, yani hafız yetiştirilen cami, mescit veya mekteplerin kıraat yapılan bölümü bulunmaktaymış türbenin değerli arkadaşlar. İkinci Beyazıt döneminde Ahi Süleyman tasarrufunda olan Eslim Paşa Hatun Vakfiyesi'nin geliri 1500'de 100 akçe, 1522'de 1500 akçe ve 1584'te de 150 akçeymiş değerli arkadaşlar. Eslim Paşa Hatun Karamanoğulları'nın ileri gelenlerinden Sudun Ağa'nın kızıdır.
Eslim Paşa'nın Sitte Nefise Hatun adında bir kız kardeşi bulunmaktadır. Eslim Paşa Hatun'un kitabesini Hamza Kadı'dan aktarım yapan Konyalı'dan öğreniyoruz. Onun eserinde bizlere aktarılmakta. Konyalı'nın aktardığı kitabede şu şekilde sizlere aktarayım değerli arkadaşlar. Birinci kısımda dünyayı sevmek bütün hataların başıdır şeklinde yazmakta. İkinci kitabenin ikinci kısmında da Südün Bey'in kızı Eslim Paşa tarihi Hicri 843 yazmakta değerli arkadaşlar. Eslim Paşa Hatun'un Sittin Nefise Hatun adında bir kız kardeşi olduğunu söylemiştik. Konyalı'dan öğrendiğimiz bilgilere göre Hicri 879 yılında vefat etmiştir Sitti Nefise Hatun. Konya İnce Minare Müzesi'nde Sitti Nefise Hatun'a ait bir mezar taşını okuduğunda bizlere aktarmakta değerli arkadaşlar. Eslim Paşa Hatun türbesi de bu şekilde. Evet, ikinci türbemize geldik. İkinci türbemizde Nefise Hatun Türbesi. Nefise Hatun Türbesi Fatih Sultan Mehmet Han ve 2. Beyazıt dönemi Aksaray vakıflarını tespit eden defterlerde ve hatta daha sonraki il yazıcı defterlerinde adı geçmektedir. Fatih Sultan Mehmet dönemi vakıf kayıtlarında Nefise Hatun'un Mevlana Celaleddin soyundan oğlu yazmaktadır ve bu dönemde vakıf mütevellisi Mehmet Çelebi'dir. 2. Beyazıt dönemindeki kayıtlarda ise türbe şu şekilde geçmektedir. 1476 yılındaki Fatih Sultan Mehmet tarafından tespiti yaptırılan Karaman Eyaleti vakıfları listesinde türbeye sevinç yerine vakfın ve ırmak kenarında 6 parça yer vakfedilmiştir şeklinde geçmekte değerli arkadaşlar. Konyalı bu kayıttan yola çıkarak türbenin Uluırmak yakınında bir yerde olabileceği tahmininde bulunmakta ve bizlere aktarmakta eserinde. 2. Beyazıt döneminde vakıf mütevellisi ise Müderriszade imiş değerli arkadaşlar. Bunu da merhum Konyalı'dan öğrenmekteyiz. Fatih Sultan Mehmet Han döneminde Mehmet Çelebi tasarrufunda olan vakfın geliri 1476 yılında 300 akçe, 1500'de 1522 yıllarında 420 akçe ve 1584 yılında ise 400 akçe imiş. Nefise Hatun Mübarek Şah kızı olup Mevlana Celaleddin Rumi soyundan gelmektedir. Hayatı hakkında günümüze ulaşan herhangi bir kitabe veya mesika mevcut değil. Mekanı cennet, makamı âli olsun diyoruz değerli arkadaşlar ve hayat hakkında da çok bir bilgi birikimi de yok dediğimiz gibi. Evet, geldik bir diğer türbemize, Hani Hüsamettin Çelebi Türbesi.
Günümüzde mevcut olmayan Hani Hüsamettin Çelebi Türbesi hakkında da herhangi bir bilgi olmamakla beraber kitabede mevcut değil. Hani Hüsamettin Çelebi Hacı Mahmut'un oğludur. Yapı hakkında en erken bilgi Hicri 906 Miladi 1500 tarihli Evkaf defteridir. Bu deftere göre dilenci yeri şeklinde bilinen tarla ve kalınlar yanında tarla türbeye vakfedilmiştir. Vakfın yıllık geliri ise 1500 ile 1522 yıllarında 560 akçe iken 1584 yılında ise 570 akçe olmuştur. Hani Hüsamettin Çelebi hakkında günümüzde vakfiye bilgisi ve babasının kim olduğu dışında başka bir bilgi bulunmamaktadır değerli arkadaşlar. Bir diğer türbemize geçtik. Hani Yusuf Ağa ve Emre Bey Türbesi. Günümüze ulaşamayan türbe hakkında en erken bilgi Hicri 906 miladi 1500 tarihli Evkaf defteri vermektedir. Hicri 906 miladi 1500 tarihli Evkaf defterine hoca yeri ve armut yeri olarak bilinen iki tarla türbeye vakfedilmiştir. Doğan Yörük doktora çalışmasında bu türbenin 2. Beyazıt ve Kanuni Sultan Süleyman dönemlerinde türbe olarak 3. Murat döneminde ise cüz vakfına dönüştürülerek deftere kaydedildiğini belirtmektedir. Vakfın gelirinin 1500'de 560 akçe, 1522 ve 1584'te ise 570 akçe olduğunu da Sayın Doğan Yörük bizlere aktarmakta. Şu ana kadar vakıf gelirlerini Doğan Yörük'ten alarak size aktardığımı da burada belirtmiş oluyorum değerli arkadaşlar. Hani Yusuf Ağa ve Emre Bey Türbesi hakkında da günümüzde çok detaylı bir bilgi ve kim oldukları hakkında da yine çok detaylı bir bilgi mevcut değil değerli arkadaşlar. Evet, geldik bir diğer türbemize, son türbemize, Zincirli Türbe'ye. Evet, Konyalı 2. Beyazıt döneminde Aksaray vakıflarını tespit eden defterin 185A sayfasında Çeşme Mahallesi Mescidin vakıfları arasında Zincirli Türbe'nin olduğunu ifade etmektedir. Türbenin vakfiyesi minare bahçenin yarısıdır. Türbe hakkında günümüzde kim tarafından ve kimin adına yaptırıldığını gösteren kitabe veyahut vesika mevcut değildir. Ancak 1476 yılında Fatih Sultan Mehmet devrinde tespit edilen Karaman Eyaleti vakıfları arasında Çeşme Mahallesi Mescidi'nin adı zikredilmesi nedeniyle türbenin de en azından beylikler devrinde mevcut olduğu anlaşılmaktadır. Bu bilgiyi de Sayın Zekeriya Erdal'ın doktor tezinden alarak aktarmaktayız değerli arkadaşlar. Burada Zincirli Türbe hakkında şunu da belirtelim. Bugün Zincirli Medresesi içinde Tingoz veya Dingoz Baba adında bir kabri şerif, bir türbe bulunmakta. Zincirli Türbe'nin o türbe olabileceği yönünde de yine kaynaklarda aktarımlarda bulunmakta. Bunu da aktarmış olayım. Evet, bugün tozundan eser kalmayan türbeler bu şekilde. Bu serinin devamını da getirmeye çalışacağım değerli arkadaşlar inşallah. Bugün aktaracaklarım bu kadar.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun diyorum.